Günaydın herkese. Merhaba babacığım, ben beni okula götürür müsün?
Tabii ki oğlum. Gidiyoruz okula.
Teşekkürler babacığım.
Vardık okula. Hadi oğlum, in arabadan.
Tamam, teşekkürler babacığım. İyi günler.
İyi dersler oğlum, güle güle. Merhabalar Ali. Sağ olasın abim.
Merhabalar Recep abi, nasılsın? Hadi gidelim okula.
Gidelim.
Merhaba hocam, nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba hocam, nasılsınız? Teşekkürler Recep ve Ali. Siz nasılsınız?
Sağ olasınız hocam.
Sağ ol hocam. Güle güle arkadaşlar. Güle güle hocam.
Güle güle hocam.
Güle güle Ali.
Güle güle.
Merhaba oğlum. Okul nasıldı?
Sağ ol baba, okul çok güzeldi.
Oğlum biraz okuldan bahset.
Tamam babacığım.
Seni dinliyorum.
Baba, bir dostum yaralandı ve eve gitti.
Neden yaralandı oğlum?
Dostum kaçarken yere düştü ve yaralandı.
Geçmiş olsun oğlum.
Sağ ol babacığım. Çok yorgunum babacığım.
Oğlum benim de uykum geliyor. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum uyuyam oğlum.
Tamam, güle güle babacığım.
Güle güle.
Arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Güle güle.